Evet sevgili gençler, işte geldik, buradayız. Biz kamplarda ustayız diyoruz ve bakın bugün neye başlayacağız? Sizlere arkadaşlar yedi günlük T Y T ile ilgili güzel bir kamp programı yaptım ve bunların videolarına başlıyoruz. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Bakın ilerleyeceğimiz kamp kitabı arkadaşlar budur. yedi günlük T Y T'yi patates edebileceğimiz ve tekrar edeceğimiz güzel bir kamp programı olacak. Şimdi bu kampın içerisinde neler var? Önce onlardan bahsedeyim. Daha sonra kitabın içerisinden neler yapacağımızla ilgili birkaç bir cümle söyleyeceğim. Toplamda yedi gün sürecek. Bakın yedi günlük programda neleri yapacağız? Hemen kitabın içine doğru dalalım. Gelelim bakalım ne var içindekilerde. İçindekilerde birinci gün, ilk gün hemen çayınızı kahvenizi alıp geleceksiniz. İlk gün masanın başına oturuyorsunuz ve ne yapıyoruz? Temel kavramları işleyeceğiz. Yani temel kavramlardan biliyorsunuz T Y T'de sorular geliyor. iki üç tane soru geliyor. Önce hemen birinci gün bunu bitireceğiz. Arkasından ikinci gün rasyonel sayılar, basit eşitsizlikler, mutlak değer diye gideceğiz. Her günün planı programı bende hazır. Daha sonra size gelecek. Geldik üçüncü güne. Bakın üslü sayılar, köklü sayılar, çarpanlara ayırma diye ilerleyeceğiz. Dördüncü günümüzde oran orantı, birinci dereceden denklemler, sayı kesir problemleri ve yaş problemleri. Artık dördüncü günde ne yapıyoruz? Titremeye başlıyoruz ve önemli olan yerlere geliyoruz. Yani zil sesinin değiştiği yerler. Neresi? Dördüncü gün artık problemlere doğru giriş yapıyoruz. Ve sonrasında beşinci günde ne var? İşçisin sen, işçi kal, giy dedi tulumları, işçi problemleriyle devam ediyoruz. Ve arkadaşlar karışım problemlerinin sonuna kadar devam edeceğiz. Altıncı günde ise artık daha çok böyle soruların hani yorum tarzı olan yerlere geçiyoruz. Mantık, kümeler, veri istatistik ve fonksiyonlar. Bakın her konuda arkadaşlar burada soru saklı, yani sınavda gelen soru formatları üzerinden e, ilerleyeceğiz. Güzel bir tekrar olacak. Ve geldik son gün. En sevdiğiniz konular, bayıldığınız konular permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılığı arkadaşlar işleyip artık ne yapacağız? T Y T'yi deyim yerindeyse mahvedeceğiz, patates edeceğiz. Peki geldik şimdi kitabımızdan da biraz bahsedeyim. Arkadaşlar bakın bu kamplara nasıl ulaşacaksınız? Bu kamplara burada görmüş olduğunuz karekod üzerinden hemen ne yapıyorsunuz? Karekod okuyucu programdan direkt bu linki tıkladığınızda, yani buradaki karekodu telefonunuza okuttuğunuzda hop ne yapıyorsunuz? Bana geleceksiniz. Kendinizi bana bırakın. yedi gün sonra arkadaşlar ben size bilgileri yükleyip artık sınava yolcu edeceğim. Şimdi bunun dışında neler var? Bakın soru formatları olarak da biraz hani hocam içindekileri, kitabın biraz böyle içeriğinden bahsedebilir misiniz? İşte içinde neler var onları da gösterin diye sorular gelebilir. Onun için ben hemen burada bakın birazcık içeriğinden bahsedeyim. Şimdi birinci gün dedik, hemen siz buraya tarih atacaksınız. Kaçta başlıyorsunuz? Yani benim size tavsiyem sabah arkadaşlar onda başlayın en geç. Eğer tabii ki okula falan gitmiyorsanız, gidiyorsanız da akşam programını yapabilirsiniz. Yarım bırakmayacaksınız.
Hemen ben buradan diyeceğim ki temel kavramlar diyeceğim ama bakın burada görüyorsunuz sayı kümeleri, tek çift sayılar, ardışık sayılar, faktöriyel sayı basamakları, bölme bölünebilme diye devam ediyoruz. Hemen tamamlandı, soru çözüldü. İşte ben size ödevler de veriyorum. Şunu yapın, bunu yapın diye içerisinde bilgilendirmeler yapacağım. Bunun dışında sınavlarda arkadaşlar kaç soru gelmiş, ne olmuş, bunlarla ilgili de bilgileri bakın buradan göreceksiniz. En azından bir yol, yöntem ve kaç soru geliyor, nasıl çalışmanız gerekiyor, bunları da öğrenmiş olacaksınız. Geldik içerik olarak bense bu şekilde konuyla ilgili özet bilgiler, gerekli olan bilgiler, yani arkadaşlar böyle kemiklerinden ayrılmış bu hazır direkt olarak işinize yarayacak olan kısımları buraya koydum ve bunların üzerinden direkt gideceğiz. Daha çok sınav formatında karşınıza çıkabilecek konunun arkadaşlar özünü anlattığım ve hani dediğim gibi gereksiz sorulardan ziyade, yani alıştırma tarzı sorulardan ziyade artık burada ne yapıyoruz? Daha çok böyle konudan çıkabilecek sorularla ilgili bunların üzerinden ne yapıyoruz? Tekrar ediyoruz. Ha şunu da sorabilirsiniz. Hocam ben konuyu bilmiyorum. İlk defa başlıyorum. Bu videolarla ilerleyebilir miyim? Evet arkadaşlar, ilerleyebilirsiniz. Allah kabul etsin diyorum. <laughs> Şimdi buradan bakın gördüğünüz gibi soru formatları bakın hem yoruma dayalı hem sınavda dediğim gibi Ö S Y M'nin sorabileceği, hatta bir tık böyle üzerinde sorularda göreceğiz ki sınavda arkadaşlar soru kaçırmayalım. Çünkü T Y T bu sene bizim için önemli. Gördüğünüz gibi bakın daha çok sınav formatında alıştırmalardan ziyade bir soruda birçok şeyi öğretebileceğim, birçok şeyin tekrarını yapabileceğim düzeyde bakın gördüğünüz gibi güzel, yeni nesil böyle renkli sınav formatında böyle soruları göreceksiniz. Şöyle biraz ilerleteyim. Bu arada şu an tanıtım yaparken <laughs> soruları çözenler de olmuş olabilir. Direkt hocam şunun cevabı bu mu, bunun cevabı bu mu diye. Bakın gördüğünüz gibi farklı, değişik, güzel, ee, güzel sorular göreceksiniz. Burada çok şey öğreneceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey, özellikle hızlı olması adına, bakın hızlı ilerlememiz adına yapmanız gereken bu kitabı bir an önce hemen şöyle, evet en son şöyle devam edeyim. Evet en sonunda ne yapmışım? Bakın Kadir Gümüş'te bırakmışım. Pıtırcıklarıyla birlikte Kadir Hoca ile ilgili bir soru sormuşum. Bunu ne yapacaksınız? Kampta öğreneceksiniz. Soruyu da en azından orada görmüş olacaksınız. Yapmamız gereken şey ne? Arkadaşlar bir an önce bakın kitaba hemen sahip olun ve çayınızı kahvenizi ayarlayın.
Hemen hazır edin. Kapınızı kilitleyin. Masalarınızı düzenleyin ve arkadaşlar kampımız başlıyor. Tamam mıdır? Bu kampın sonunda, hatta başında bu videonun altına netlerinizi yazın. Hocam şu an benim netim atıyorum beş. Şu an işte atıyorum on gibi şeyler yazın. Ve kampın sonunda da yine aynı videonun altına ya da son videonun altına, yani başladığınızda neydi? Bittiğinizde artık denemelerde nerelere geldiniz? Bunu da en azından görmüş olursunuz. Peki arkadaşlar bu kitaba nereden sahip olabilirsiniz? Bu kitaba benim hocam nokta com üzerinden ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi en azından buradan ulaştığınızda kitapla ilgili herhangi bir problem çıkarsa direkt olarak arkadaşlar bunun çözümü sizin adınıza kolay olur. Yani buradan çözebilirim. Onun için benim hocam nokta com'dan kitaba sahip olabilirsiniz. Ve şunu da söyleyeyim, en azından habercisi olsun bu da. T Y T bakın yedi günlük T Y T'nin ardına hemen A Y T kamp videolarına başlayacağım. Yani toplam on beş günde harika bir arkadaşlar kamp serisi sizler için geliyor. O zaman ne yapıyoruz? Hemen kitaba ulaşıyoruz ve kampımıza başlıyoruz. Şöyle kendinizi toparlayın. yedi günde arkadaşlar inşallah güzel sonuçlar alacağız. O zaman kampta görüşmek üzere. Çayınızı kahvenizi ayarlayın ve sizi bekliyorum. Ne bir eksik ne bir fazla. Hep beraber arkadaşlar kampta olacağız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.